Bugün Göktuğ'la oyunumuz var. Ne var burada sence?
Evet.
Aa, aa donmuş bunlar.
Aa. Güzel.
Bunun içinde ne var?
Güzel. Çabuk.
Tavuk. Bunun içinde ne var?
Evet. Öncek.
Ördek. Bunda ne var anneciğim?
Dedim. Fiş.
Fil. Eyvah düştü.
Fiş.
Düzeltelim.
Kim.
Bunda ne var anneciğim?
Dedim. Hakma.
Kaplumbağa. Peki bu?
Çabuk. Davra.
Aa, bu görünmüyor. Bu saklanmış.
Davra. Amış.
Evet. Bunları ne yapsak ki? Bunlar donmuş. Bak buz var bunda.
Da.
Ne yapalım anneciğim bunları?
Da.
Kurtaralım mı hayvanları?
Dayı. Dayı.
Kurtaralım mı?
Kötü.
Evet, sen itfaiyeyi çağır. Bunları kurtaralım, tamam mı? Çağıralım mı itfaiyeyi?
Dayı.
Tamam.
Anne. Orada kutu var.
Ne var orada?
Anne. Orada kutu var.
Kurtarmak mı lazım oyuncakları?
Kutu.
Aa, hayvanlar donmuş.
Kutu.
Kurtaralım hayvanları.
Dayı.
Kurtaralım mı?
Kutu.
Tamam. Sıcak su yapalım.
Da.
Sıcak suyla onları kurtaralım.
Anne. Ay.
Fil mi var?
Ay. Elim.
Ay eline ne oldu? Üşüdü mü elin?
Üçüncü renk.
Elin mi üşüdü?
Yedi.
Soğuk mu?
Çok.
Fili mi kurtaralım?
Dedim.
Kaplumbağa da var mı orada?
Güzel.
Nerede kaplumbağa?
Babada.
Aa, kaplumbağa, fil.
Soğuk mu?
Çok.
Çok mu soğuk?
Çok.
Üfle üfle.
Güzel.
Kaplumbağa.
Anne, baba.
Şimdi kurtaracağız onları.
Tiga. Tiga.
Kurtaralım mı?
Kızı.
İtfaiye gelsin mi?
Taşın.
Nani nani itfaiye.
Anne, anne. Anne, şu.
Su soğuk. Geliyorum.
Kınır. Kapıyı.
Şimdi biz bunları, hayvanları kurtaracağız, tamam mı anneciğim? Sıcak su koyacağız.
Anne. Gel.
Ama bu sıcak suya dikkat edelim, yanmayalım, tamam mı? Şimdi önce hangisini kurtaralım?
Gel. Gel.
Ördeği mi kurtaralım? Kaplumbağayı mı? Hangisini kurtaralım?
Gel.
Dökelim.
Dedim.
Döküyorum.
Dedim.
Oo, oo, çok sıcak su.
O. Çok.
Eyvah. Su çok sıcakmış.
Baba.
Eyvah, yanmayalım.
Kı. Kı.
Hepsini kurtaralım.
Ke.
Şimdi hepsini kurtaracağız. Bunun içinde ne var acaba? Bunun içinde ne olduğunu da bilmiyoruz.
Kı.
Göremedik onun içindekini. Ay, ay.
At. At.
Fil, aa, fil kurtuluyor.
Dört.
Elleme, sıcak sıcak.
Çok.
Su çok sıcak.
Çok.
Aa, fil kurtuldu, yüzüyor şu an.
Kı.
Sıcak su.
Çok. Çok.
Evet, su sıcak. Heh, eyvah, elimiz yanar.
Ant.
Önce kurtaralım. Anneciğim elimiz yanmasın bebeğim.
Üç. Dört. Bir.
Aa, dur ben çıkarayım bunu. Ben çıkarayım.
Kim.
Fili kurtardık.
Yedi.
Oley.
Üç.
Oley. Kaplumbağa kurtulmamış henüz. Az sonra kurtulacak. Kaplumbağayı kurtaralım.
Çok. Apırdım.
Çok sıcak su. Eyvah, elimi yakıyor.
Bir.
Eyvah, fili kurtardık. Kaplumbağayı kurtarabildik mi? Kurtardık.
Kaplumbağa.
Evet. Aha, bunu burada. Aa, buz gitti.
Ördek.
Üstünde buz kalmış. Ördeği de kurtardık. Ah! Bu ne?
Tavuk.
Tavuk, evet. Aa, ne çıktı acaba?
Bu ne?
Aa, bak kardan adam.
Kocam. Kocam.
Bak buz var burasında.
K.
Buzu kurtaralım mı?
K. Koca.
Kurt kurtardık.
Koca. Koca.
Evet, burada ne var acaba?
Ta.
Bu neymiş?
Yirmi.
Aa, bak yumurta kafa varmış bunun içinde.
K. K.
Görememiştik. Bunu kurtaramıyoruz ama bak.
Tavuk.
Bu çıkmamış. Buna sıcak su koymamız lazım biraz daha. Şimdi kurtuluyor.
Bir. İki.
bir, iki, üç.
Üç. Bir. Üç.
Kurtuldu.
İki.
Oley, hepsini kurtardık.
İki.
Oley. Yüzsünler mi suda?
Şurada.
Tamam, yüzsünler birazcık suda.
Anne.
Evet anneciğim, köpük yaptık. Hayvanlarımız bizim buzda kalmış ya. Hayvanlarımızı yıkamamız lazım.
K.
Bak ellerim de köpük oldu hep. Hadi şimdi köpük içine koyalım onları suyun içine.
K.
Güzelce yıkayalım. Ördek, yumurta kafa, fil, tavuk. Hadi yıka anneciğim bunları. Hadi yıkayalım. Böyle böyle yıkayalım. Güzel güzel yıkayalım. Bıcı bıcı yapalım. Bak bıcı bıcı yaptık.
K.
Bıcı bıcı. Ay köpük oldu her yeri. Aa, Göktuğ'un elleri de hep köpük oldu.
Anne bird.
Yıkıyorsun anneciğim sen.
Okay.
Fili mi yıkıyorsun? Yıkadın mı fili?
Evet. İyi.
Tamam. Şimdi ördeği mi yıkayacaksın? Hadi yıka anneciğim. Aferin. Güzel güzel yıka bebeğim. Ay su döküldü. Eyvah.
Hadi diyor.
Eyvah. Heh, yıka yıka bebeğim. Güzelce yıka, tertemiz olsunlar.
Hadi.
Aferin sana. Yıkadın mı?
Kıyı tamam.
Tamam.
Kardan adamı mı yıkıyorsun şimdi? Hadi yıka bebeğim. Şapkasını mı yıkadın? Kirli mi olmuş şapkası? E, tavuğu da yıkadın mı? Bitti mi? Bir daha mı yıkayacaksın? Temiz olmadı mı? Hadi yıka bebeğim. Ördek mi yıkıyorsun? O ne? Ah, su akıyor.
Dört. Dört.
Su akıyor ördekten. Yıkadı. Şimdi ne çıkacak köpüğün içinden? Kardan adam. Sıra kardan adamda. Kardan adam da temiz oldu. O ne anneciğim? O ne anneciğim? Yıkadın. Fil mi?
Dört.
Kaplumbağa. Tavuk. Yumurta kafa. Bitti. Durulayalım mı artık onları? Köpük oldular.
Artık.
Artık durulayalım anneciğim. Hadi su dökeyim ben. Tut sen. Sen tut. Aferin. Evet. Şimdi öbürkünü ver. Şu elini de durulayalım. Getir elini. Tamam, ördeği koy kenara. Koy ördeğini kenara. Fili de durulayalım. Fili de duruladık. Koy kenara anneciğim. Hani öbürleri? Hadi bul bakalım. Kardan adamı da durulayalım. Evet. Şimdi sıra hangisinde? Tavukta mı? Kap Kaplumbağada duruladık. Koyma içine, duruluyoruz anneciğim. Ama durulamıştık. Bir daha mı yıka yıkayalım? Temiz olmamışlar mı?
Tok.
Tem temiz olmamışlar mı?
Kok.
Tamam, o zaman böyle köpüklü kalsınlar.